Aydın Seramik'in sunduğu yatırım pusulası devam ediyor.
Sevgili seyircilerimiz, sevgili izleyicilerimiz, sizler için üşenmedik. Kuşadası'ndan Aydın'a geldik. Neden Aydın'a geldik? Ee, biliyorsunuz Aydın büyüyen, sanayileşen bir bölgemiz ve Ege bölgesindeki e, büyük illerimizden bir tanesi. Şu anda yağmur yağıyor, önemli değil. Ben de ıslanıyorum, o da önemli değil. Sizin için en doğru yatırımı, en güzel fırsatın ayağına geldik. Sizin de ayağınıza getirdik. Neredeyiz? Aydın'ın girişinde görmüş olduğunuz gibi toplamda yüz tane e, iş yerinden oluşan araba galerisi inşaatındayız. Burası e, farklı yatırım amaçlarıyla kullanabileceğiniz, isterseniz bir artı bir ofislerinden yararlanabileceğiniz, isterseniz dükkanlarından yararlanabileceğiniz e, araba galerisi center'ı, araba center'ı, car center'ı da diyebiliriz aynı zamanda. Biliyorsunuz hızla büyüyen, sanayileşen bir bölgedeyiz. Yağmur iyice hızlandı. Hemen açımı değiştirip programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatta şöyle gelelim ıslanmadan. Evet. Sevgili seyircilerimiz, Aydın'dayız. Toplamda doksan tane iş yerinden oluşan, bir artı bir ofislerden oluşan bir iş merkezindeyiz. Ama burası A V M tarzı değil, araba A V M'si, kar A V M'si diye geçiyor. Burası araba e, satışlarının olduğu parça parça e, toplamda doksan metrekare ile yetmiş metrekare ile elli metrekare ile farklı metrekarelere sahip e, iş merkezlerinden, iş yerlerinden oluşan bir proje. Neden buraya geldik? Neden buranın tanıtımını yapıyoruz? Hemen sizlere söyleyeyim. Biliyorsunuz bizler sizlere Kuşadası ve bölgesindeki en doğru yatırımın adresiyiz. Hemen konumumuzu değiştirelim. Sen de gel istiyorsan Melih. Biliyorsunuz bizler sizlere her zaman Kuşadası ve bölgesindeki en doğru yatırımın e, adresiyiz. Sizlere en kazançlı, en doğru yatırımların e, olduğu projeleri tanıtıyoruz. Aydın'dayız. Toplamda doksan tane ayrı iş merkezinden oluşan bir projedeyiz. Burası tam yatırımlık sevgili seyirciler. O yüzden buraya geldik. Buraya yaptığınız yatırımlar sizlere kısa vadede yüksek kazançlar elde edebilecek durumda. Onun buradan bilgisini verelim. Alttaki iletişim bilgilerimizden bizlere ulaştığınız takdirde emlakçısız, komisyonsuz buradaki iş yerlerin sahibi olabilirsiniz. Sevgili seyircilerimiz, bize inanın, bize güvenin. Bizler sizlere her zaman en iyisini ve en doğrusunun Garantisini veriyoruz. Kuşadası'ndaki daire ve villa projelerinden sonra Aydın'da da hızla büyüyen, hızla gelişen, sektörel bir ticaret haline olan e, araba galerisinin de burada iş yerlerinin sizlere tanıtımını yapmaya karar verdik ve buraya geldik. Kuşadası'ndan Aydın'a biliyorsunuz altmış beş kilometre bir mesafe var. Sizin için geldik. Sizler de buradan yatırımınızı yaptığınızda en hızlı şekilde e, kazancınızı elde edebilirsiniz diyorum. Detayları sizler için hazırladık. Drone çekimlerini yaptık. Sizleri o çekimlerle baş başa bırakıyorum. Bakalım programımızın ilerleyen dakikalarında bizi ne gibi sürprizler bekliyor. Bizi izlemeye devam edin. Sevgili seyircilerimiz, şu anda Aydın'dayız. Aydın'ın girişinde toplamda doksan tane iş merkezinden oluşan, sizin de gördüğünüz üzere hemen yol kenarında, hemen arkamdaki büyük bina ise e, Aydın e, Şehir Hastanesi. Şehrin tam göbeğinde istediğiniz yatırımın karşılığını alabileceğiniz bir kazançtan bahsediyoruz. Bir yatırımdan bahsediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda projemizin üst katındayız. Üst kattaki projelerimiz ofis projelerimiz. bir artı birden ve bir artı sıfırdan oluşmakta. Hemen zaten gördüğünüz gibi yekpare bir proje bizleri karşılıyor. Alt katımız ise birbirinden bağımsız farklı ticaret noktaları bizleri burada bekliyor. Sizlerin yapacağınız yatırımların karşılığını alabileceğiniz bir projeyle karşınızdayız. Alttaki iletişim bilgilerinden bizlere ulaştığınız takdirde call center ekibimiz sizlere gereken tüm bilgileri verecektir. Alttaki iletişim bilgilerinden bizleri aradığınızda emlakçısız, komisyonsuz Aydın'ın hemen girişindeki toplamda doksan tane ticarethaneden oluşan projemizden yer alabilirsiniz ve kısa sürede de yaptığınız yatırımın karşılığını alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi projemiz hızla ilerliyor. Ee, üst katındayız. Alt katının çekimlerini yaptık. Bir de zemin katımız var. Birazdan da oranın çekimlerini yapacağız. Buradan sonra ise bütün bu projelerin sahibi olan firmamızın hem yapı marketini, hem beton santralini, hem de dünyaca ünlü Kuşadası ve Aydın'daki showroom'unun da sizlere tanıtımını yaptığımız seramik mağazasını sizler için ziyaret edeceğiz. Sizlere firmamızın ne kadar büyük olduğunu da göstermek istedik ki yaptığınız yatırımların ne kadar doğru yerlere gittiğini görebilmeniz için. Sevgili seyircilerimiz, hatırlayalım, Aydın'dayız. Toplamda doksan tane iş merkezinden oluşan bir yatırım projesindeyiz. Buradaki gördüğünüz bağımsız alanlar sizlerin yapacağınız yatırımlarda kazanacağınız kazançları elde edeceğiniz yerler. Siz burada olmanıza gerek yok. Buraları kiraya verin. Kiraya verdikten sonra aydan aya kiranızı alın. Olduğunuz yerde, olduğunuz bölgede yatırımın keyfini sürün sevgili seyircilerimiz. Alttaki iletişim bilgilerinden call center ekibimize ulaşarak emlakçısız, komisyonsuz buradaki yatırımın keyfini çıkarın. Şimdi bir de alt katımıza bakalım. Oradan da bakalım bizi neler bekliyor. Bizi izlemeye devam edin.
Sevgili seyircilerimiz, sevgili izleyicilerimiz, şu anda e, yatırım projemizin, dükkan projemizin, iş merkezi projemizin zemin katındayız. Görmüş olduğunuz gibi kolon kolon ayrılmış durumda. Her bir kolon bir dükkanı temsil ediyor. Buradan başladığımız dükkan geldiğimizde buradaki kolonda son buluyor. Yani her bir kolon arası bir dükkan şeklinde düşünebilirsiniz. Toplamda doksan adet dükkanımız var. Bunların elli tanesi normal gördüğünüz gibi dükkan şeklinde. Geri kalan kırk tanesi ise üst taraflardaki ofis alanları. Tam yatırımlık, tam kazançlık bir proje. Aydın'da hemen girişte yolun kenarında sağ tarafında toplamda doksan adetten oluşan bir projenin tanıtımını yapıyoruz sizlere. Alttaki iletişim bilgilerinden firmamıza ulaştığınız takdirde, call center ekibimize ulaştığınız takdirde emlakçısız, komisyonsuz buradaki yatırımın sahibi olabilirsiniz. Bulunduğunuz lokasyonda, bulunduğunuz yerde, bulunduğunuz memlekette, oturduğunuz yerden kar elde edebilirsiniz. Şimdi ise artık ne yapıyoruz? Proje bütün sizlere hem Kuşadası'nda hem buradaki projelerimizin sahibi olan firmanın ana merkezine gidiyoruz. Bakalım bizi orada ne gibi sürprizler bekliyor? Bizi izlemeye devam edin. Sevgili seyircilerimiz, sevgili izleyicilerimiz, A T V Avrupa televizyonlarından herkese merhabalar. Yatırım Pusulası programı olarak biliyorsunuz ki bizler sizlere her zaman Kuşadası ve bölgesindeki doğru yatırımın adreslerini ekranlarınıza getiriyoruz. Bugün de geçen haftadan itibaren, yani ilk bölümümüzden itibaren tanıtımlarını yaptığımız projelerimizin hem firma sahibi hem de alternatif diğer şirketleriyle alakalı röportajımız için Ali Bey'le, Ali Helvacı Bey'le beraberiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Batur Bey. Siz nasılsınız?
İyiyiz bizler de. Öncelikle bizi e, Aydın'daki güzel showroom mağazanızda ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Bizim için bir zevkti.
E, teşekkürler. Şimdi biz programımızda geçen haftadan beri hem Kuşadası'nda hem de Aydın'daki projelerimizden seyircilerimize bahsettik. İşte neydi bunlar hatırlayalım. Bir tanesi Soğucak mevkiinde on üç adetten oluşan bir villa projesi.
Doğru. Evet.
A V M'ler bölgesinde on altı adetten oluşan bir villa projesi.
Evet.
Kadınlar Denizi Mahallesi'nde Yılancıburnu mevkii diye adlandırılan bir artı bir ve iki artı birden oluşan bir daire projesi.
Doğrudur.
Bunların hepsinin müteahhit firması herhalde biziz.
Doğrudur.
Alttaki iletişim bilgilerinden ulaştıklarında da direkt sizle birebir muhataplar.
Tabii ki. Evet.
Burada emlakçı ve komisyon olanı, durumumuz yok.
Yok.
Ben de sizlere zaten her zaman söylediğim gibi seyircilerimiz, emlakçısız, komisyonsuz sizlere doğru yatırımın adresinde olduğumuzu hep biliyorsunuz ki hatırlatıyorum. Bugün de o adresteyiz. Bize hem firma hakkında hem de geçmişiniz hakkında böyle kısaca bir e, özet geçer misiniz?
Tabii ki de. Ee, firmamız Aydın Seramik Şirketler Grubu adı altında e, aynı şekilde Helvacı İnşaat, e, Aydın Beton olarak e, hizmet vermektedir. E, inşaatlarda temelden çatıya kadar e, müşterilerimize çözüm ortağı olmaktayız. Aynı zamanda da e, Kuşadası ve Aydın Merkez'de de inşaat projelerimiz devam etmekte. E, kapsamlı olarak hem malzeme satışı e, hem şantiye alanında müşterilerimizin taleplerine cevap vermekteyiz.
Aslında inşaat sektöründeki farklı iki dalı tek çatı altında topluyoruz.
Doğru.
Yani hem ürün tedariği hem imalat hem de yatırımla alakalı.
Evet. Evet.
Yani aslında üç sektör oldu. Bunların hepsini tek çatı altında topluyoruz.
Doğru.
Bir de bildiğim kadarıyla ekstra bir de beton santralimiz var.
Doğru. Beton santralimizde e, Germencik'ten çevre e, ilçelere hizmet vermekteyiz.
Kendi projelerimiz dahil.
Kendi projelerimiz dahil tabii ki de.
<laughs>
E, bunun yanı sıra yine hizmet verdiğimiz akaryakıt istasyonu işletmeciliğimiz mevcut. Yine Germencik ilçemizde.
Çok yönlü bir e, grup şirketiyiz.
Ayrıca evet.
E, sizler, ben her zaman söylüyorum yayında, e, yaptığınız projelerde kullandığınız ürünler, malzemeler bizim e, dünyaca ünlü diyebileceğimiz bir markanın aynı zamanda da showroom e, marka sahibisiniz herhalde.
Doğrudur. Doğru, doğru.
Hem Kuşadası'nda hem de Aydın'da showroom'umuz var.
Aydın merkezde. Evet, doğru.
Oradaki malzemeler buralardan mı gidiyor? Yani projelerde kullandığımız seramiğimiz, yapı market ürünlerimiz hepsi bizden çıkıyor.
Tabii kendi showroom'umuzda sergilemiş olduğumuz ürünlerin e, kullanımını yapıyoruz.
Aslında bir nevi showroom.
Tabii bir kendi reklamımızı yapmış oluruz.
<laughs> Kendi show, aynen. Yani bir showroom'umuz var. Bir de yaptığımız projelerde bizim diğer kendi e, imalat showroomlarımız diyelim.
Doğru. Evet, evet.
Sevgili seyircilerimiz, sizin de duyduğunuz gibi benim bizim sizlere daha önceki bölümlerde tanıttığımız projelerin e, sahibiyle beraberiz bugün. Aydın'dayız. Güzel bir showroom'dayız. Kaç metrekare kapalı alanımız?
Buradaki showroom'umuz üç bin metrekare kapalı alana sahip. Ee, dört kattan oluşmakta.
dört katlı. Bunun yarısı seramik showroom'u, diğer yarısı ise yapı market.
Doğru. Yapı market olarak oluşmakta.
Yani buraya bir müşterimiz girdiğinde, bir yatırımcımız girdiğinde veya bir tadilat işiyle ilgilenmek isteyen bir ustamız girdiğinde yapı marketten A'dan Z'ye tüm ihtiyaçlarını karşılayabilir.
Evet. Karşılayabiliyor. Evet.
Bu showroom'un Aydın'da olması, Kuşadası'nın dışında olması ya da Didim'in dışında olması çok büyük bir sorun değil. Sizler buraya bir kere geliyorsunuz, bağlantınızı yapıyorsunuz, ürünlerinizi beğeniyorsunuz.
Kuşadası bölgesi diyelim, Didim, e, Aydın, Germencik, yazlık bölgeler veya daha fazla olan bölgeler var mı? Onu da bir sorayım.
Tabii çevre e, illere de yine hizmet verebiliyoruz.
Yani Bodrum'a mesela gidebiliyor muyuz?
Gönderebiliyoruz.
Yani bir, bir...
E, fabrika sevki e, istenildiği zaman e, kaba malzeme olsun, ince malzeme olsun bunların sevkiyatını sağlayabiliyoruz.
O zaman sevgili seyircilerimiz şunu diyebiliriz. Bizim dışımızdaki eğer yatırımlarınızdan da buradaki ürünlerden faydalanmak isterseniz gene e, mağazamıza gelip Ali Bey'i bulduğunuzda sizlere yardımcı olacaktır. Bakalım bizi neler bekliyor. Bizi izlemeye devam edin. Sevgili seyircilerimiz, sevgili izleyicilerimiz, tekrar merhabalar. Aynı programımızın içerisinde sizlere bugün Kuşadası şehir merkezinde Yılancıburnu mevki diye geçirdiğimiz bir projeden sesleniyorum. Arkamda görmüş olduğunuz gibi projemiz hızla yükseliyor. Siz de beni izlerken zaten arka planda da üç boyutlu e, fotoğraflardan oluşan görüntülerimizi ve aynı zamanda da güncel olan drone çekimimizin detaylarını görüyor olacaksınız. Hemen kısaca projemizden bahsediyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz proje bir artı bir ve iki artı bir daire seçeneklerinden oluşan tam da yatırımlık, tam da kazançlık fırsat bir daire projesi. Kuşadası şehir merkezinde, denize sadece beş yüz metre mesafede, şehir merkezine yürüyüş mesafesinde, hemen alt tarafından dolmuş güzergahı var. Biraz alt tarafında Kuşadası'nın otogarı var, pazar alanı var, emniyeti var, sağlık ocakları var, okulları var. Tam da şehrin merkezinde demin de söylediğim gibi kazançlık, yatırımlık bir daire projesi. Alttaki iletişim bilgilerinden anlık olarak bizlere ulaştığınızda buradaki bir artı bir ve iki artı bir daire seçeneklerinden oluşan projemiz hakkında detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz diyorum. Ve sizi ne gibi fırsatlar, ne gibi sürprizler bekliyor hemen ondan bahsetmek istiyorum. Bugünkü programımızda farklı üç lokasyonda farklı üç seçenek sizlere sunuyoruz. Bunlardan bir tanesi demin izlediğiniz villa projemiz, Kuşadası A V M'ler bölgesinde dediğimiz. Şu anda ikinci projemiz olan daire projemiz Kuşadası e, Yılancıburnu mevkinde dediğimiz projemiz ve üçüncüsü de birazdan bizler de gideceğimiz Soğucak'taki ultra lüks dört artı birden oluşan villa projemiz.
Bu üç tane projenin firma sahibi aynı firma. Sevgili seyircilerimiz, bunu buradan belirtmek istiyorum. Komisyon yok. Hemen bunu da söyleyelim. Aracı yok, emlakçı yok, vade yok, taksit imkanı var. Farklı sürprizler sizleri bekliyor. Bütün bunlara sahip olmak için yapmanız gereken tek şey ise alttaki iletişim bilgilerinden bizlere, firmamıza ulaşmak, call center ekibimize ulaşmak. Call center ekibimiz anlık olarak sizlere istediğiniz projeler hakkında fiyat listesini ve özellikleri atacak. Bunu da buradan bildirmek istiyorum. Tekrar hatırlayalım. Neredeyiz? Kuşadası Yılancıburnu mevkindeyiz. Şehir merkezindeyiz. bir artı bir ve iki artı birden oluşan çok keyifli, çok güzel bir projedeyiz. Denize yürüme mesafesinde, şehir merkezine yürüme mesafesinde ekstra özellikleri var. Loft tipi dairelerimiz var. Teraslı bahçe e, katı dediğimiz daire tiplerimiz var. Bütün bunlara sahip olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey ise alttaki iletişim bilgilerinden bizlere ulaşmak. Bizler sizler için diğer projemize yola çıkarken sizler de bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Sevgili seyircilerimiz, sevgili izleyicilerimiz, bugün sizlere daha önceki bölümden, bölümlerden de aşina olduğunuz bir proje tanıtımının devamını getiriyoruz. Seslerden de duyulduğu gibi projemiz hızla devam ediyor imalatı. Şu anda da e, Kuşadası Soğucak mevkindeyiz. Toplamda on üç adetten oluşan özel müstakil havuzlu, özel bahçeli, üç katlı, toplamda üç yüz otuz metrekare yaşam alanına sahip ve dört yüz elli beş yüz metrekare farklı metrekarelere sahip bahçe alanlarından oluşan bir projedeyiz. Gördüğünüz gibi arkamda çok güzel bir manzara var. Bu manzara sizleri bekliyor. Ne yapmanız karşılığında alttaki iletişim bilgilerinden bizlere ulaştığınız takdirde bu manzaraya ve bu villaya sahip olabilirsiniz. Ben şu anda havuz başındayım. Şimdi yavaş yavaş yürüyerek bahçemizden, e, evimizin, daha doğrusu villamızın içine doğru geçelim. Buyurun.
Sevgili seyircilerimiz, sevgili izleyicilerimiz, görmüş olduğunuz gibi toplamda kırk metrekareye sahip bir müstakil havuzumuz var ve iki yüz elli üç yüz metrekareye sahip de bir yeşil alanımız var. Zaten çim alanlardan bunu sizler de görüyorsunuz. Arkamdaki deniz manzarasını, daha doğrusu arkamdaki panoramik deniz manzarasından bahsetmiyorum bile. Zaten detayları siz görüyor olacaksınız ben sizlere bu sunumu yaparken. Sevgili seyircilerimiz, sevgili izleyicilerimiz, Kuşadası'nda Soğucak mevkiinde toplamda on üç adetten oluşan dört yüz elli metrekare ve beş yüz metrekare kullanım alanlarına sahip farklı tipte bahçelere de sahip olan villalarımızda yaşam başlamak üzere. Çok güzel fırsatlar var. Nedir bu fırsatlar? Onlardan bahsedeyim birazcık. Yarısı peşin, kalanı sekiz ay vade imkanı, peşin ödemede, nakit ödemede indirim imkanları, kişiye özel ödeme planları gibi fırsatlar sizleri bekliyor. Ne yapmanız lazım bu fırsatlara sahip olabilmek için? Alttaki iletişim bilgilerinden bizlere ulaştığınızda bu fırsatlara sahip olabilirsiniz diyorum. Ve ne yapalım? Biraz da villamızın içini gezelim. Ama neden önce? Hemen şurada sol tarafta bir köşe var. Çok güzel bir köşe. O köşede size bir e, sürpriz bekliyor. Bakalım sürprizimizi yapalım. Ondan sonra villamızın tanıtımına devam edelim. Buyurun.
Sevgili seyircilerimiz, sevgili izleyicilerimiz, hemen hatırlayalım. Neredeyiz? Kuşadası'nda Soğucak mevkindeyiz. Toplamda on üç adetten oluşan müstakil havuzlu, müstakil bahçeli, gerçekten tüm detaylar sizler için düşünülmüş ve hazırlanmış bir villa projesindeyiz. Sağ tarafımızda kesintisiz panoramik deniz manzarası, sol tarafımızda doğala iç içe orman içinde bir doğa manzarası, hemen diğer tarafımızda Milli Park manzarası, diğer arka tarafımda ise Kuşadası güzergahındaki Kuşadası manzarası mevcut. Daha ne olsun? Sevgili seyircilerimiz, çok güzel bir villada olduğumuzu her seferinde söylüyorum. Gerçekten hatırı sayılır bir villa, Kuşadası'na değer katan bir proje ve siz de zaten bir önceki bölümümüzden bu projeye hakimsiniz. Bugün sizlere biraz daha böyle e, kampanyalardan, biraz daha böyle detaylardan bahsetmek istiyorum. Şu anda bulunduğumuz villa projesi aynı zamanda Aydın bölgesinde ve Kuşadası bölgesinde dünyaca ünlü bir markaya ev sahipliği yapan, seramik markasına ev sahipliği yapan bir firmamıza ait. Buradaki kullanılan bütün malzemeler o firmaya ait olan seramik e, mağazasından ve yapı market mağazasından geliyor. E, aynı zamanda bu villayı yapan müteahhit firmamızın da gene Kuşadası'ndaki diğer müteahhitlere hizmet eden bir beton santrali firması var. Zaten ben bunları söylerken siz de o detayları arkada görüyor olacaksınız. Betonu kendi beton firmasından, seramikleri kendi seramik firmasından, bu arada dünyaca ünlü bir marka olduğunu da buradan belirtmek istiyorum. Gene aynı şekilde aynı firmaya ait e, yapı marketin içerisinde de farklı markalardan oluşan bir yapı marketin e, bir ayrı kısmı daha var. Burada da vitrifiye ürünleri, batarya ürünleri ve diğer kullanılan malzemeler de gene aynı firmadan e, geliyor. Yani sol cepten alıp sağ cepte imalatını yapıyoruz. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Bunu neden söylemek istedim onu da söyleyeyim sevgili seyirciler. Gerçekten kullanılan malzemeler birinci sınıf ürünler ve işçilikte gerçekten yani kusursuz diyebiliriz. Gerçekten çok güzel bir işçiliği var. Şu anda bulunduğumuz villa projesi toplamda on üç adetten oluşuyor.
Ve alttaki iletişim bilgilerinden firmamıza ulaştığınız takdirde emlakçısız, komisyonsuz, hiçbir şekilde ekstra bir bedel ödemeden bu villaya ve diğer alternatif projelere, bütçenize göre olan alternatif projelere de sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi sadece alttaki iletişim bilgilerinden firmamıza ve bizlere ulaşabilirsiniz. Belki bakarsınız telefonun karşısında, telefonun ucunda ben de sizi karşılayabilirim. Çünkü aracı yok, komisyon yok, emlakçı yok. Tekrar bunu sürekli belirtiyorum. Gerçekten olanı sizlere söylüyorum. Biliyorsunuz bizler sizlere her zaman Kuşadası'ndaki en iyi ve en iyi fırsatları sunmak için çaba sarf ediyoruz. Ve bu projede e, o fırsatlardan biri yatırım pusulası olarak bu sefer de pusulamızı Soğucak'a döndürdük. Şu anda Soğucak'ta on üç villadan oluşan müstakil havuzlu, müstakil bahçeli bir projenin tanıtımını yapıyorum sizlere. Sağ tarafımız kesintisiz deniz manzarası, arka tarafımız doğa manzarası. Daha ne olsun, doğayla, denizle sizi buluşturuyoruz. Şimdi ise kısa bir reklam arası, ardından villamızın içine geçelim.
Aydın Seramik'in sunduğu yatırım pusulası devam edecek.